ÖĞRENDİKLERİMİZİ NASIL UNUTMAYIZ? Başlayalım. Şimdi Y K S senesinde bir konuyu öğreniriz. Böyle kendi başımıza ya da derste, ki dersi daha çok olur bu. Kendi başımıza atıyorum bir dersi öğrendik. Sonra bir hafta bakmışsın o dersi unutmuşsun. Şimdi bu dersi unutmamamız gerekiyor değil mi? Sonuçta bizim sınavımız var. Denemeler falan oluyor mesela, böyle denemeye giriyorsun. Denemeden çıkışta diyorsun ki ya ben bunu bir hafta önce öğrenmiştim ama şimdi unuttum. E şimdi ne oldu yani? Şimdi gerçek sınavda böyle olsa ne olacak falan filan. O böyle bir strese girersin falan filan. Şimdi arkadaşlar işte burada kendimize bazı yöntemler bulmamız gerekiyor. Ki gerçek sınava kadar bunları unutmayalım. Bu bilgiler aklımızda kalsın. Sınavda da başarılı olalım. Ben işte böyle denemeye girmiştim. Deneme çıkışında işte iki üç tane soruyu unutmuşum yani. Hani aslında çözebilirim. Bir hafta önce öğrenmişim falan böyle ama unutmuşum. Şimdi dedim ben kendime bir yöntem bulayım falan filan. Tabii bu benim senenin başında oldu işte. Ee, okul başlamadan hemen önce olmuştu. Bu deneme, deneme oldu. Sonra hatta bir kere de şey olmuştu. Tabii o yılın ortalarında olmuştu ama bir tane soru kitabı bitirmiştim ve soru
Kitabını çözdüğümü unutmuşum.
İşte soru kitabını çözmeyi unutmak biraz fazla, evet biliyorum. Çünkü bende B on iki eksikliği var, belki ondandır ama işte o test kitabındaki bilmediğiniz kısımları bir yere yazarsak o zaman aslında o test kitabını çözmüş sayılırız. Unutsak bile çözdüğümüzü. Çünkü o bilmediğimiz kısımlar aslında bizim için önemli olan kısımlardır değil mi? İşte burada turuncu defter bizim işimize yarıyor. Turuncu defter. Şimdi arkadaşlar turuncu defter benim iki bin yirmi Y K S sürecimin başından beri yanımda olan bir defter. Ve bu deftere ben en başta konu anlatımlarını yazmıştım. Hani konu anlatımı böyle kitapları alıyordum. O konu anlatımları kitaplarını ben okuyunca pek anlamıyordum. Hani o okuyorsun, geçiyorsun ama hani bir gün sonrası bitmiş aslında o senin kafanda o konu. İşte bu da benim yöntemimdi. Kendim defter almıştım bir tane. Turuncu bir defter almıştım ve turuncu deftere önce belli bir konuyu öğreniyordum ve o konuyu öğrendikten sonra test kitabını çözüyordum. O test kitabını çözdükten sonra belki bir, belki iki tane test kitabında o konuyu çözüyordum. Ve oradan sonra bilmediğim şeyleri, yeni öğrendiğim şeyleri yazıyordum altına. Mesela gösterelim. A Y T biyolojideki dolaşım sistemi ve bağışıklık konusu. Şimdi burada ben yazmışım. Önce konu anlatımlarını yazmışım. Daha sonra kenara köşeye test kitaplarından öğrendiğim şeyleri yazmışım. Tabii A Y T biyoloji sistem sistem olduğu için konular ben böyle ilerlemiştim. Sonra en sona geldiğimizde de ben e, test kitabı tabii sonra bütün konular bittikten sonra test kitaplarına başlıyordum. Ve test kitaplarına başladıktan sonra öğrendiğim her şeyi en son sayfaya yazıyordum. O en son sayfada benim sadece test kitaplarını öğrendiğim şeyler oluyordu. Burada en belirgin örneği size organik kimyada verebilirim. Organik kimyada, şimdi organik kimya çok büyük bir konu. Bizim tabii Y K S'mizde çıkmadı ama sizin Y K S'nizde çıkabilir. Bütün organik kimya konularını yazıyordum. Konu önemli gördüğüm yerleri yazıyordum.
Daha sonrasında da gördüğünüz gibi madde madde olarak bilmediğim şeyleri yazıyordum. Ve bunları neredeyse iki günde bir okuyordum. Benim e, defterde bütün konular var. İşte Türkçesinden dinine, felsefesinden A Y T fiziğine, her şey, bütün konular vardı benim defterimde, turuncu defterimde. Bir gün atıyorum Türkçe, e, T Y T Türkçe, T Y T Fen dersleri. Sonraki gün A Y T Biyoloji, sonraki gün A Y T Fizik, sonraki gün T Y T Sosyal. Bunları böyle grup grup ayırıyordum. Ve iki günde bir bunları uyumadan önce ya da e, birini anlatarak, bu genelde annem oluyordu, anlatarak tekrar ediyordum ve bu şekilde aklıma yerleştiriyordum. İşte unutmamak için ben bunu yapıyordum. Ve gerçekten de çok işime yaradı benim. Sınavda en azından e, defterde yazıp da yapamadığım soru olmadı. Ki zaten siz deftere yazdıkça ve test kitaplarını çözdükçe soruları, mesela bir tane soruyu çözemediniz diyelim. Ve o soruda bir tane bilgi var. Sonra o soru A Y T kimyada olsun. A Y T kimya kısmını açıyorsunuz. O en son sayfada bir sayfalık belki doldurmuşsunuz o zamana kadar. Bilmediğiniz şeyleri, test kitaplarından yazdığınız şeyler var. Ve o oraya yazacaksınız. İşte bunu yazmadan önce en başından bir kere okuyun orayı. Orayı okuyun. Belki de ben bunu çünkü çok e, karşılaşmıştım. Siz orada o bilmediğiniz, bilmediğinizi düşündüğünüz şeyi daha önceden yazmışsınız. İşte bu yüzden bunları unutuyoruz. Tabii ki de insanoğlu unutur. Ama iki günde bir o okuma şeyini yaptığınızda bunu unutmazsınız ve her karşınıza çıktığında artık alışırsınız. Çünkü test kitaplarında hep belli bir ayrıntı bilgiyi sorarlar ve o ayrıntı bilgiyi siz bir deftere yazdığınızda ve onu tekrar edip okuduğunuzda aklınıza yerleşir ve o soru her çıktığında doğru yaparsınız. Tabii şimdi size bu defter biraz sağlam gelebilir çünkü yani şu defterin neredeyse yarısı dolu ve bütün dersler var bunda. Ama bu tabii bu benim dokuz aylık hatta on aylık bir emeğimin ödülü. Ve bu defteri belki satarım sizden birine arkadaşlar. Ee, yazar, yazabilirsiniz bana, on T L falan verin. Ama güzel defter yani. Benim bildiğim her şey burada var. Sizin de bu defteri yapmanızı öneririm. Y K S hakkındaki bildiğiniz her şeyi, bütün derslerdeki bilgilerinizi bir deftere yazın. Bütün testlerde öğrendiğiniz her şeyi bir deftere yazın ve bunları tekrar edin. Çünkü unutmamanın başka bir yolunu ben bulamadım. Çok da unutkan bir insanımdır ve o kadar unutkan birisi olmama rağmen bu bana çok yarar sağladı. Denemelerden çıkınca aa ben bunu biliyordum, defterimde yazıyordu diyebilirsiniz. O sizi daha çok tekrar etmeye teşvik eder. Def- yeter ki defterinize yazın. Ve denemelerde bunu diyebilirsiniz ama sınavda dememek için sınavdan bir ay öncesi gibi defteri her gün okumaya başlayın. Ve bunun size yararının çok olacağını düşünüyorum. Çünkü benim Y K S senesi boyuncaki tek taktiğim buydu sanırım. Yani soru çözüp buraya yazmak benim bütün taktiğimdi ve beni bu bin yüzüncülüğe getirdi. bin yüz küsüncülüğe getirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz böyleydi. Öğrendiklerimizi nasıl unutmayız falan filan. Turuncu defterimiz. Hazırlıyoruz turuncu defterimizi. Şu an eğitim öğretim yeni başlıyor. Bence başlamanın tam sırası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.